Thought I saw your shadow under the door. Just a trick of the light I've seen before. I can never tell what's real anymore, anymore, anymore.
I remember when we ran from the pool, all the decorations up in your room, and I couldn't find the right words to
Dostlar, hazırlandık, gidiyoruz. Evet. YouTube'a. YouTube'a merhaba. Nereye gideceğimizi YouTube başlığından göreceksiniz yüksek ihtimal. Hem YouTube baş... YouTube, YouTube ne ya? YouTube'u YouTube yaptım. Oha çok iyi. Oh! Şimdi gideceğimiz yere gitmek için cümleye bak. Marmara'ya yürüyeceğiz. Sonra gideceğimiz yere varınca bir sürü şey çekmek istiyorum. İnşallah olur. Bakalım nasıl olacak.
Everyone is trying harder than I can explain. Everything is televised, everyone's divided, looking for the golden days. But you can't go back to nineteen ninety-two, oh no. No, you can't go back to nineteen ninety-two, oh no. Your heartbeat's getting louder as the years go by. Walking under pressure in a soulless skyline. The golden years are over. Hang on to your lover. Your heartbeat's getting louder. Your heartbeat's getting louder. Your heartbeat's getting louder.
Süveyş kanalındayız. Seda yine bir heykelle anı bırakıyor. Tarihi boyunca kanal.
Will I get to the bottom of your mind? Maybe we can find a common ground. Uh, will I let you go? Will you let me know? Is it not too late to turn around? Every now and then you get lost in the distance. I try to catch you back, but you're still crushed by existence. Cold and warm, still like a tender storm. I never know, never know, never know what's behind your eyes. Your caring eyes won't find me no more. I never know, never know, never know what you're trying to hide. I tried so hard, I can see no more. Oh, oh. You can walk away, but you always stay, hanging on to your troubles in a caring way. Will I let you go? Will you let me know? Don't wanna let you down the wrong way, the wrong way. Every now and then I think of independence, but even in my shadow I look for your presence. Always torn, still like a tender storm. I never know, never know, never know what's behind your eyes. Your caring eyes won't find me no more. I never know, never know, never know what you're trying to hide. I tried so hard, I can see no more. Oh, oh. I'm wasting my time, I lost my way for so long, so long, so long, so long. I ran away. I never know, never know, never know what's behind your eyes. Your caring eyes won't find me no more. I never know, never know, never know what you're trying to hide. I tried So hard I can see no more.
Belki tartışmayayım. Gelebilirsin.
Bugün İstanbul Akvaryum'a gittik.
Aynen. Bu o kısımları zaten gördünüz.
Ama penguenler çok tatlıydılar.
Çok güzeldi.
Fakat ki camları çok buğulanmıştı ve onları göremedik.
Ama çok bozdu ve evet çok göremedik. İki tane penguen yüzdü sadece. Ve hayvanları çok küçük bir yere kıs, böyle sıkıştırmışlar gibi hissettirdi bana.
Üzüldüm ben. Ve o şey neydi onun adı ya?
Ben de üzüldüm.
Sincap gibi bir hayvan vardı.
Bir, bir hayvan vardı. Evet. Gerçekten o da böyle hayvan sanki orada tek kalmış, sıkışmış.
Mutsuz da.
Evet, mutsuz bir havası vardı. Ona çok üzüldüm.
Kabira gördük.
Onun dışında arkadaşlar gezdik, dolaştık ve bence birazcık pahalı ama böyle kırk yılda bir gideceğiniz bir yer olduğu için değer.
Ee?
Ben ilkokulda gelmiştim buraya ve bu çok şeydi.
Kurbağa falan da vardı. Farklıydı, bayağı farklı.
Küçük bir alandı ve daha yeni açılmıştı zaten. Bedava gitmiştik ve biz geçen seneden beri gitmek istiyoruz. Bugüne nasipmiş, yok sağ ol kankam. Ve burası niye birden soğudu? Bu ne?
Biz gidelim diye rüzgar esmeye başladı.
Tavsiye ederim. Kesinlikle gidin. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene elli liraydı. Ben de kızlara dedim ki bakın bu sene zamlanacak, göreceksiniz. Gidemedik ve zamlandı.
altmış dokuz olmuş.
yetmiş lira şu an. Öğrenciye yetmiş bu arada. Neyi kapatayım? Hı.
Boş boş konuştuk.
Gidiyoruz.
Eve geç kalırsak görersiniz.
Maskeyi takayım. üç bin T L.
Görersiniz.
Görersiniz. Yine çabuk geçti.
Hele bir alma. Yine çabuk geçti, yine bitti. Ama akvaryum gerçekten güzeldi.
Her şey gibi.
Ben akvaryumu bayağı sevdim.
Ben de akvaryumu bayağı sevdim.
Kızları iyi ki de gitmiş. Hoş bir yerdi.
Ama bir şey diyeceğim. Bir tane fotoğraf vardı. Koridor gibi. Orası aslında çok küçük bir alanmış.
Ha ha evet.
Orası fotoğraflarda çok böyle uzunmuş gibi gözüküyordu.
Evet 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 aynen.
Ama şey çok küçük bir yermiş.
Bir de penguenler de fotoğraflarda daha iyi gözüküyorlardı.
Şuradan gidelim.
Ama biraz yüksekteydiler ve buharlandıkları için hiçbir şey göremedim.
Evet. Çok güzel. Aynen.
Doğru düzgün göremedim penguenleri. Böyle şey sanıyordum, böyle boydan boyayacağım, her şeyi görebileceğim sanıyordum.
Yani aynen. Evet. Üç günü güzel değerlendirdik.
Şöyle
I'll never understand where the time went. I hope you know I care. The summer days were short, the sun sets in my mind. I know you know where. The light was shining, breaking through the line of trees, the ones you planted.
Bir
The grandeur said loud. I've been waiting for this all my life. I guess I missed it.
Abi
Yani masum gözüken insanların biliyorsun.
hiç kimse masum değil. Kusursuz cinayet yoktur.
Kusursuz, kusursuz cinayet yoktur.
<laughs>
Kusurlu soruşturmalar vardır.
Sevil Atasoy.
T L C'de.
Siyasiydi.
İşte. Bakın burada güllerimiz var. Gelin size göstereyim şu taraf.
Yağmur yağıyor ve ıslanıyoruz biz.
Burada şöyle çeşit çeşit güllerimiz var. Bu mesela Bordo'ya yakın. Şurada gördüğümüz kıpkırmızı bir e, Felcianus mantoncus türü güldür. <laughs> Kendisi Afrika güllerinden bir tanesi.
İyi salladı. Bildiğim A F C. Dik duran A F C. Evet arkadaşlar, bugün ım, zarfımı veremedim.
Kapıyı çalalım gel.
Gittik ama bir Haziran'a kadar saat dörtte kapanıyormuş ama adamlar beş buçuk, ay üç buçukta kapamışlar.
Beş buçuk mu?
<laughs> üç buçukta kapadıkları için kaldı. Yine zarfımı götüremedim.
Belki de hiç açmadılar.
İki haftadır bir mektubumu yollamaya çalışıyorum. Olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağı süpüreceğiz ve e, son günümüzü değerlendireceğiz değil mi Sedoka?
Ay dur.
Yarın eve gidiyoruz ve bu hafta da böyle bitiyor. Doğaçlama olan her şeyi çok seviyorum. Evet, eve, evde neden maskeyle konuşuyorum? Çünkü seviyorum. Daha güzel.
Days I spent with you. The moon rises the tide drowns my mind. Oh baby, I'm scared I've run out of time. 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 I'm sorry, I don't know what to do. I'm missing all those days I spent with you. The moon rises, the tide drowns my mind. Oh baby, I'm scared I've run out of time.
Merhaba dostlar. Şu anda kendi evimde değilim. Ee, arkadaşımıza geldik. Doğaçlama bir plan oldu. Yani hiç beklemiyorduk böyle bir şey. Son gördüğünüz sergide kendi kendime eğlendiğim bir şeydi. Sergiyi gördünüz. Ya YouTube videosu çekmek istiyorum ama ev içinde çekecek hiçbir şey yok. Sıkıcı. Benim için sıkıcı yani. İşte mektup süslemiştim. O videoyu bir türlü... Ay şöyle oturacağım, çok yoruldum. Çok parlıyorum. Beni rahatsız etti. Ben genelde sizinle konuşurken alttan konuşuyorum ya. O da beni rahatsız etti. Hani böyle tam dik konuşuyorum şu anda. Çok rahatsız edici. Heh, mektup süslemiştim. Mektup süslerken video çektim telefonumla. Zarf süslerken çektim birkaç video. Zarfı iki hafta oldu. Hala arkadaşıma yollayamadım. Yollamak istiyorum. Yollarken de videoyu çekip öyle sonlandırmak istiyorum. Niyetim bu. Tam bu kadardı. Dostlar. Aha, ayağım ne biçim uyuşmuş. Ah. Arkadaşlar Instagram'da gördüğünüz hiçbir fotoğrafa inanmayın. Her şey yalan, her şey yalan, her şey yalan. Yalan. Arkadaşlar bu arada kardeşim yüzünden patlıyorum yalnız yine. Ee, şey şarkısı takıldı yani. Bunun modası geçti, benim ağzıma takıldı. Neydi? Helikopter. Kardeşim helikopter. Bam bam. Yani bu kadar saçma bir şarkı olamaz. Ama gerçekten subliminal gibi. Şöyle tutayım. Ee, subliminal gibi ağza takılan bir şey var. Bu niye patlıyor ya? Kameram bozuldu. <laughs> Ağza takılan bir şeyi var ve söylüyorsun. Yani iki saattir ağzımda takılı. Neden bilmiyorum. Dinlemedim de. Bugün hiç dinlemedim. Ama söylüyorum. Saçma sapan. Kardeşim helikopter. Baba. Pırr. <laughs> Videolarda bu arada ses konusunda problemim var. Bunu iki videodur değinmek istiyorum ama değinmedim. Ee, onu nasıl halledeceğim bilmiyorum. De halledemeyeceğimi düşünüyorum. Bir tane video izledim. Çok yoruyor, çok yorucu. Yani üç günde videoyu bitirdim resmen ve bir şey yaparken de o kadar hani kendi, yani nasıl desem, sevdiğim bir şey yaparken burada editlerken videodan da soğumak istemiyorum. Ondan o, o yani olduğu kadar gerçekten yapacak bir şey yok. Elimden gelmiyor çünkü.
E, zarfa değindim. Gereksiz yere kıyafetlerime değindim. E, gezdiğim yerlere değindim. Bu arada akvaryuma gidin. Akvaryuma gidin arkadaşlar. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle eğer dijital kameranızla deneysel fotoğraflar çekmek istiyorsanız kesinlikle dijital kameranızı götürün. Yani analoğu aldık biz yanımıza, analog kameramızı. Ama onunla balıklar çok hareket ettiği için hani çekilenler de Allah kerim yani bir dört beş tane çektik. Ama ben dijitalle çok fazla çektim. Kesinlikle deneysel açısından çok güzel bir alan akvaryum. Yani ben çok eğlendim balıkları çekerken. Çok güzeldi. elli milimetre benim lensim bu arada. Nikon D yedi bin yüz kullanıyorum. iki bin on yedide aldım. <laughs> Tarihi veriyorum. iki bin on yedide aldım. Böyle, aslında benim lensim farklıydı. Ay ödüm koptu. Lensim farklıydı. Sabit lens değildi. Ben onu kullanırken lens ya aşırı büyük. E, kamerayı gövdesi zaten ağır. Ekstra ağırlaştırıyor. Çok zorlanıyordum ve alan derinliği yapmak bana çok zor geliyordu o lensle. Şimdi elli milimetreye geçince, bir senedir elli milimetre kullanıyorum bu arada. iki bin on dokuzda aldım pardon. Çok rahat, lensi çok küçük. Tamam, yakınlaştıramıyorsun, uzaklaştıramıyorsun, sabit bir lens ama ben alan derinliğini çok sevdiğim için ya analogda da o hissi alıyorum. Analogda da çok fazla yapılıyor alan derinliği. Onun alan derinliği kolay yapılıyor ve daha güzel oluyor. Ben elli milimetreciyim. Uzaklaştırmak, yakınlaştırmak evet çok güzel. Sabit olmaması çok güzel ama o lensi kullanmak beni çok yoruyor. Ama Nikon için bunu söylüyorum. Ben Nikon'dan şu an memnunum. Lensimden de çok memnunum. Güzel, seviyorum. Sadece tek kusuru bence e, gövdesindeki ekran görüntüsü dönmüyor. Ben aldığımda da benim niyetim öyle değildi. Ben, ben fotoğraf dersi alıyordum. Hani isteğim fotoğraf dersine bir şeyler çıkarabilmek. Zaten benim fotoğraf dersim bahaneydi. Hani şeydim. Baba fotoğraf dersimiz var. E, dijital kamera, tam telefonda falan da çekiliyor ama babam zaten biliyor benim aşkımı. Ben küçüklüğümden beri fotoğraf çekiyorum. Hani böyle böyle bir şey var. Bunları öğreniyoruz, şunları öğreniyoruz. Dijital, hani profesyonel alabilir miyiz? Ben yarı profesyonel kullanıyordum öncesinde Fuji'nin. Hiç profesyonel bir kameram olmamıştı. Ve aldık çok şükür. Ama Nikon'da istedim ben. Ben Nikon'cuyum. Canon'u sevmiyorum bu arada. Yani Canon da güzel ama Nikon'cuyum. Ama şey, Sony ile Fuji'yi de aşırı aşırı denemek istiyorum. Eğer Nikon alacak kadar, yani benim aldığım makine mesela alacağınız kadar bir bütçeniz varsa ve üstüne biraz daha koyabiliyorsanız bence Fuji ile Sony'ye bakabilirsiniz. Yani gövdesi hafif küçük makinelere bakın. Çünkü e, full yürüdüğünüzde, gezmeli bir şey yaptığınızda benim makinem çok yoruyor. Yani şuradan böyle takıyorsunuz ya da buradan. Çok yoruyor boynu.
Bayağı yoruyor. <laughs> Hatta ben bir ara şey yapıyordum. İşte buradan dijitali koyuyordum, buradan zeniti koyuyordum. Kendimi çok yoruyordum şu kısımlarım için. Yani tam fıtık olmalık hareketler yapıyorum. Zaten geçen Ramazan başında buram tutuldu. Çok kötüydü. Yani ona da dikkat etmek gerekiyor. Tam gencim, yapabilirim kafasında giriyorsunuz ama yaş aldıkça onun şeyleri çıkabilir yani. Bu kadar dostlarım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, fazla konuştum. <laughs> Yine yarım saat oldu. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar da inşallah daha güzel içeriklerle, daha güzel şeylerle karşınıza gelmeye devam ederim. Ben de inşallah kendimde bulunduğum dur kapı çaldı. Kendimde bulunan şeylerden kurtulabilirim. Beynimi düzeltebilirim.
I just wanna feel alive with emotion.